Ömür yetmez ki sana doymaya, ah be sevgilim.
MÜSLÜM BABA'yı maalesef kaybettik.
Henüz altmış yaşındaydı. Daha söyleyeceği çok şarkı, gireceği çok kalp vardı. Ama tedavi gördüğü hastaneden yapılan açıklama bir çınarın daha devrildiğini Türkiye'ye duyurdu. Müslüm Baba'nın vefatıyla arabesk müzik yetim kaldı.
Böyle ayrılık olmaz, böyle sensiz yaşanmaz.
Geçen yıl on beş Kasım'da bypass ameliyatı için hastaneye yattı MÜSLÜM Baba. Usta sanatçı en son dünya şampiyonu olan ampute milli takımının Türkiye'ye dönüşü sırasında görüntülenmişti.
Nerede oğlum kupa? Getir buraya. Gel buraya. Nereden, nereden aldınız siz bu kupayı? Rusya'dan. Harbiden Rusya'yı devirdiniz yani. Ha? Helal olsun be.
Ameliyattan sonra karaciğer ve böbrek yetmezliği nedeniyle yoğun bakıma kaldırıldı. Üç buçuk ay boyunca ölüme karşı savaş veren bedeni artık daha fazla dayanamadı. Önceki gün hayatını kaybettiği haberleri yayılsa da yaşam destek ünitesine bağlanan vücudu ölüme karşı savaşmaya devam etti. Ama olmadı. altmış yaşındaki Müslüm Gürses daha fazla tutunamadı. Hayat arkadaşı Muhterem Nur'a acı haber verildikten sonra doktoru kameraların karşısına geçti.
MÜSLÜM BABA'yı maalesef kaybettik. Ailesinin, dostlarının, tüm sevenlerinin, Türkiye'nin, hepimizin başı sağ olsun. Zor bir süreçti. Bu sabahleyin tansiyonu düştü. Kalp durması gelişti. Yapılan müdahalelere rağmen maalesef sabah saatlerinde kaybettik.
Bundan başka çıkacak mı burada memlekette adam? Çıkmaz.
Saatler on ikiyi gösteriyor. Kısa bir süre önce Türk müziğinin önemli isimlerinden Müslüm Gürses'in hayatını kaybettiği açıklandı. Haberin duyulmasının ardından sevenleri, yakınları, çok sayıda medya kuruluşu tedavi gördüğü hastanenin önüne akın etti.
Yıllarca onun şarkılarıyla büyüyenlerin bu ölümü kabullenmesi zordu.
Sen bir köşede duyanım olmaz, arkadaşsız dostsuz tek başınayım.
Müslüm Gürses'in cenazesi ambulansla Zincirlikuyu mezarlığına götürülürken hayranları ortalığı birbirine kattı. Cenazenin çıkarıldığını öğrenen Müslüm Gürses hayranları hastanenin acil servis girişine yöneldi. Özel güvenlikçilerin engellemelerine rağmen sanatçının bazı hayranları uzun süre ambulansın peşinden koştu.
Müslüm Gürses'in cenazesi Zincirlikuyu Mezarlığı Gasilhanesi'ne götürüldü. Başbakan Erdoğan, Müslüm Gürses'in ölüm haberini Balıkesir'de aldı.
Şarkılarıyla adeta sevginin, kardeşliğin, dayanışmanın şiirini yazmış Müslüm Gürses kardeşimizi Hakk'a uğurladık. Allah taksiratını hasenata tebdil etsin.
Erdoğan, Müslüm Gürses'in şarkılarıyla önemli mesajlar verdiğini anlattı.
Sev bütün insanları, say bütün insanları, kin gütme, unut gitsin geçmişte olanları.
Düşün öbür dünyayı, bir karıncayı bile incitme sakın evlat.
Gürses'in ölümü, hayata gözlerini açtığı Şanlıurfa'nın Halfeti ilçesine bağlı Fıstıközü köyünü yasa boğdu. Acı haberi alan Müslüm Gürses'in üvey annesi Emine Akbaş İstanbul'a doğru yola çıktı. Müslüm Gürses son yolculuğuna yarın uğurlanacak. Büyük Usta için ilk tören sabah saat onda Cemal Reşit Rey konser salonunda düzenlenecek. Teşvikiye Camii'nde kılınacak cenaze namazının ardından Müslüm Gürses Zincirlikuyu Mezarlığı'nda ebediyete uğurlanacak.
Gittiğin yerde mutlu ol.